Herkese merhaba sevgili Doğal Kürler ailesi. Bugün çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Sabahları yaptığınız küçük görünen ama büyük etki yaratan sağlık hataları. Evet, sabahları yaptığınız bazı şeyler bedeninizi yavaş yavaş zehirliyor olabilir. Ama iyi haber şu: bunları öğrenip küçük değişiklikler yaparsanız gününüz daha enerjik, vücudunuz daha dengeli olur. O zaman lafı uzatmadan başlayalım. 1. Uyanır, uyanmaz telefona bakmak. Gözünüzü açtığınız gibi ekrana mı bakıyorsunuz? Dur bir bakayım kim ne paylaşmış diyerek sosyal medyaya dalıyor musunuz? Aslında bu refleks sadece zaman kaybı değil, ruhsal sağlığınız için de bir tehdit. Neden mi? Çünkü uyandığınızda beyin dalgalarınız hala alfa seviyesinde olur. Bu beyninizin en hassas, en alıcı olduğu dönemdir. Bu anda ekrandaki yoğun veri akışı, renkler, bildirimler, kıyaslamalar beyninizin doğal ritmini bozar. Yani güne aslında stresle başlıyorsunuz ama farkında bile değilsiniz. Stanford Üniversitesi'nden gelen araştırmalar sabah telefonla güne başlayan bireylerde dikkat dağınıklığı ve anksiyete oranının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Yani sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da hazırlıksız başlıyoruz. Ne yapmalı? Uyanır uyanmaz telefonu değil, kendinizi dinleyin. Bir bardak su için, camı açın, derin nefes alın, o 10 dakikayı bedeninize ve ruhunuza ayırın. İkinci, su içmeden güne başlamak. Vücut gece boyunca su kaybeder. Uyurken fark etmesek bile nefesle, terlemeyle su kaybediyoruz. Sabahları su içmemek, iç organları adeta susuz çalıştırmak gibi. Arabayı yağsız çalıştırmak gibi düşünün, bir süre idare eder ama sonra arıza verir. Ayrıca sabah su içmek, karaciğerin detoks işlemlerini başlatır, metabolizmayı uyandırır, kabızlık sorununu doğal olarak çözer. Özellikle ılık suya birkaç damla limon, elma sirkesi ya da bir dilim salatalık eklerseniz etkisi katlanır. Ayrıca sabah su içmenin beyni de daha iyi çalıştırdığı bilimsel olarak kanıtlandı. Yani sadece bağırsak değil, zihin de açılıyor. 3. Aç karnına kahve içmek. Kahvem olmadan uyanamam diyenler burada mı? Kusura bakmayın ama aç karnına kahve mideye selam değil, tekme atıyor. Mideniz boşken, salgılanan asit zaten yüksekken bir de kafein girince mide daha da asit üretmeye başlıyor. Bu durum mide duvarlarını tahriş edebilir. Gastroenteroloji uzmanları bu alışkanlığın reflü ve ülser gelişimini kolaylaştırdığını söylüyor. Alternatif ne mi? Kahveyi tamamen bırakın demiyoruz. Sadece küçük bir kahvaltı yaptıktan sonra içmeye özen gösterin.
Bu kadar basit bir değişiklik, mide sağlığınızı korumanızda büyük rol oynar. 4. Panikle yataktan fırlamak. Alarm çaldı, 5 kez ertelediniz ve sonunda bir anda fırladınız, değil mi? Bu senaryo çok tanıdık ama bir o kadar da tehlikeli. Vücudumuzun tansiyonu yatarken düşüktür. Hızla kalktığınızda beyin yeterince oksijen alamaz. Bu da baş dönmesine, göz kararmasına neden olabilir. Yavaş kalkmak ise sinir sistemine her şey yolunda mesajı gönderir. Bu da tüm organların daha dengeli çalışmasına olanak tanır. 5 saniye gözleri kapalı bekleyin, 5 saniye esneyin, sonra yataktan kalkın. 5-5 kuralı deyip hayatınıza dahil edin. 5. Şekerli kahvaltılar. Tatlı, poğaça, reçel, hatta paketli kahvaltılık gevrekler. Kulağa masum geliyor ama şekerle güne başlamak kısa süreli enerji ve ardından çökkünlük getirir. İngiltere'de yapılan bir çalışmaya göre sabahları yüksek karbonhidratla başlayan bireylerde saat 11 civarında yeniden açlık ve odak kaybı başlıyor. Yani siz hala kahvaltının etkisindeyim sanırken beyniniz çöktüm diyor. Ne yapmalı? Protein ağırlıklı ve lifli bir kahvaltı hazırlayın. Yumurta, yulaf, avokado, zeytin, tam tahıllar. Ve unutmayın, kahvaltının ne kadar doyurucu olduğu değil, ne kadar denge sağladığı önemlidir. Altın, güne hareketsiz başlamak. Sabah kalkınca sadece lavaboya yürümekle egzersiz yapılmış sayılmaz. Beden uyansa bile kaslar hala uykudadır. 5 dakikalık esneme ya da tempolu ev içi yürüyüş kaslarınıza günaydın demektir. Harvard Tıp Okulu'na göre sabah yapılan hafif fiziksel hareketler, vücuttaki kortizol seviyesini dengeleyerek stresin gün boyu daha az hissedilmesini sağlıyor. Yani sabah egzersizi sadece kalori yakmak değil, ruhsal dengeyi kurmak için de birebir. Bir öneri: evin içinde 2 tur yürüyüş, 3 esneme hareketi eşit güne ferah bir başlangıç. 7. Çok tuzlu gıdalarla başlamak. Peynirli tost, salam, zeytin, sosis. Lezzetli ama tuz oranı yüksek gıdalarla güne başlamak özellikle tansiyon hastaları için gizli tehlike. Tuz, sabah saatlerinde böbrekleri zorlar. Vücutta su tutulmasına, ödeme ve halsizliğe neden olur. Tuzsuz kahvaltı olur mu demeyin. Baharatlarla zenginleştirilmiş lor peyniri, haşlanmış yumurta, ceviz, salatalık gibi gıdalarla hem lezzetli hem hafif bir kahvaltı mümkün. 8. Nefes almadan yaşamak. Sabah yataktan kalktınız ama hala ağızdan kısa nefesler alıyorsanız, beyin yeterli oksijeni alamıyor olabilir. Sabah ilk iş olarak bir dakika boyunca derin nefes egzersizi yapın. Bu egzersiz beyne oksijen pompalar, kalbi sakinleştirir. Kortizol stres hormonu seviyesini dengeler. Burnunuzdan 4 saniye boyunca derin nefes alın, 2 saniye tutun, ağzınızdan 6 saniyede yavaşça verin. Bu kadar. Günde bir dakikayla tüm sisteminiz resetlenmiş olur. 9. Güne negatif düşüncelerle başlamak.
Sabah ilk düşündüğünüz şey, "Of, yine işe mi gidiyorum" ise, beyninizi gün boyunca negatif moda sokmuş oluyorsunuz. Psikoloji uzmanları sabah ilk düşüncelerimizin günün geri kalanında zihinsel hava durumunu belirlediğini söylüyor. Ne yapmalı? Sabah gözünüzü açtığınızda şu üç cümleyi kendinize sorun. Bugün kendim için ne yapabilirim? Bugün kimi mutlu edebilirim? Bugün kendimi nasıl daha iyi hissedebilirim? Beyninizi yönlendirmek sizin elinizde. Gördüğünüz gibi sabah yaptığınız minicik alışkanlıklar vücudunuzda dev dalgalar yaratabiliyor. Ama en güzel tarafı şu: hiçbir şey için geç değil. Bugün öğrendiğiniz bilgileri hayatınıza adım adım uygularsanız bedeniniz size şükranla karşılık verecek. Daha dinç, daha huzurlu, daha sağlıklı bir siz mümkün. Unutmayın, doğal kürler sadece kürlerden ibaret değil, yaşamın tamamını şifalı hale getirmek için buradayız. Bir sonraki videoda çok daha ilginç, yine bilim destekli, pratik ve sizi içine çeken konularla burada olacağız. Abone olmayı, zile tıklamayı ve yorumlarda sabah rutininizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.